Selamlar. Elektrikli scooter alanında her gün yeni bir girişim duyuyoruz. Onlardan biri de Blizwheel. Kısa süre içerisinde üç yüz elliden fazla ön siparişe ulaşarak yüz elli bin dolar yatırım almış durumdalar. beş kilogramlık Pro versiyonu çift motorlu ve yirmi kilometreden fazla menzile sahip. dört kilogramlık standart versiyonu ise tek motorlu. Katlama mekanizmaları normal scooterlardan farklı tasarlanmış. Gidon teleskobik olarak uzuyor. Alt kısım ise ortadan ikiye katlanıyor. Bu şekilde katlanması sayesinde setlerden geçerken sarsıntıları absorbe edebildiği belirtilmiş. Ben olsam bunu sıkıca sabitlerdim ama mühendisler bunu akıllıca kullanmışlar. Gerçek anlamda çantaya sığabilecek bir araç. Tekerlekleri çok küçük olduğu için dümdüz zeminler dışında kullanılması mümkün olmayacaktır. Standart versiyonu üç yüz otuz dolardan, Pro versiyonu ise dört yüz elli dolardan satılıyor. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.